Merhaba arkadaşlar. Harry Styles karakter bebeğimizin peruk yerleştirmesini göstereceğim. Yani ben Harry Styles bebeğimizi Gazzal Baby Cotton ile ördüm. Alternatif ip sorduğunuz için akşam bir de böyle küçük bir kafa hazırladım ben. Etrofil Gurme ile hazırladım. Neredeyse yani kafalarımız aynı boyutta oldu. Gayet de güzel oldu Etrofil Gurme ile de. İsterseniz Etrofil Gurme ile bebeğinizi örebilirsiniz. Kıyafetlerinde de aynı ipi tercih ederseniz, Etrofil Gurme'yi tercih ederseniz güzel olacaktır. Şöyle ten rengimizi söyleyeyim. 730 94 nolu bir ten rengi kullandım. Şimdi bebeğimizin, Harry Styles bebeğimizin peruğunu kafamıza yerleştirelim. Şöyle kısa saçlarımız arkaya gelecek ve peruğumuzun hani düz olan yeri değil de ters olan tarafı kafamıza yerleştireceğiz. Örgümüzün tersini yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu önemli bir detay. Yazmayı unutmuşum ama ikinci peruk tarifinde yazıyor. Şöyle önce peruğumuzu tepemize iğnemizle yerleştirelim. Öncelikle buralarda tutturalım arkadaşlar. Şöyle. Sonrasında saçlarımızı yerleştiriyoruz. Şöyle. Önce yerlerini ayarlayalım. Sonrasında yapıştırıcı ile yapıştırıp uçlarından saçlarımızı tutturacağız. İpi Şu şekilde peruğumuzu iğneledik. Sonrasında buralarda düzenleme yapalım arkadaşlar. Şöyle iyice kapatalım. Evet, bu şekilde kısa saçlarımızı yerleştirdikten sonra uzun saçlarımızı şöyle getiriyoruz. Peruğumuzun altından 3 1 2 3 4 tam şu ortadakine şu şekilde yerleştiriyoruz. Bu da ikinci saçımız. Onu da getiriyoruz. Bir önceki böyle şu şekilde. Sonrasındaki saçımızı da önce şuradan bir tutturalım. Bunu da bu şekilde getiriyoruz. Bir önceki saça tutturuyoruz. Yukarıdan.
Bu da bir sonraki saçımız. Evet, bu tarafta gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 4 saç mı? Evet, 4 saç varmış. 5. yukarıya. Evet, tam şu köşeye koyuyoruz arkadaşlar, şuraya. Tabii saçlarımızı şu noktalardan tutturacağız. Evet, 3 saçta buraya yerleştirdikten sonra son 2 saçımız kalıyor. Onu da şu şekilde alta iğneleyeceğiz. Diğer saçımızı yaparken şöyle getirdikten sonra şurada kulak kenarından geriye doğru bir katlama yapıyoruz. Şöyle.
Ve sonrasında saçlarımızı kafamıza güzelce yerleştirdikten sonra yapıştırıcı ile saçlarımızı kafaya yapıştırdıktan sonra iğnelerin olduğu yerlerden kafamızı tutturalım arkadaşlar. Sadece şöyle ucundan birazcık, yani tek bir iğne dikişle tutturuyoruz. Sonrasında şurada bir açıklığımız kalıyor. Oraya da bir tane saç öreceğiz arkadaşlar. Şuradan ipimizi sabitliyoruz. Sonrasında zincir çekiyoruz. Ben video çok uzun olmaması için kısa keseceğim arkadaşlar. Zinciri çektikten sonra tarifte söylenen sayılarda bu son saçımızı da yaptıktan sonra o saçımızı tutturmuyoruz. Bu son saçımız, burada tam köşede yaptığım saç. Saçımızı da böyle kendi haline bırakıyoruz. Şurada kalıyor. Bu son öreceğimiz saç. Kameraya uzak kalmışız. Evet, bu saçı hiçbir yere tutturmadım. Onu kendi haline bıraktım. Ve şöyle kaldı. Evet, peruğumuz bu şekilde arkadaşlar.